İnsan en çok kendi karanlığında mı yoksa başkasının karanlığında mı boğulurdu? Güneş o noktada geri dönse neleri kazanırdık ya da kaybederdik?
Avukatım senin yanında mı yine?
Dramatize etme Mehveş. Güneş geç geleceğini haber verdi bana.
Bana gecikeceğini haber verdiğiniz sana mı haber verdi?
Birlikteydik o yüzden.
Ya kahvaltıya mı gittiniz beraber? Ya da gideceği yere kadar falan mı bıraktın onu? Nerede o Kuğulalas? Nereye sakladın onu?
Öyle biri hiç yoktu. Sen aşık olan Alaz'ı ilk defa görüyorsun. O yüzden şaşırman normal.
Benim birlikte olduğum adam aşık değil miydi?
Olmadığımı sen de biliyorsun Mehveş.
Benim için yaptıklarına aşık bir adam yapardı sadece.
Aşk için neler yapabileceğimi asıl bundan sonra göreceksin.
Ben kimseyle evlenemem çünkü benim bir çocuğum var.
Melikeciğim, yüreğini saran sisi dağıtabilir miydi arkadaşlığın gölgesinde?
Ne buranın hali ya? Cam kırıkları olmuş her yer. Ahır gibi. Çık bir temizlik görevlisi falan çağır şuraya. Hadi.
Tam, tamam Mehveş Hanım.
Neredesin sen? Açığa çıkmışsın. Çabuk uzaklaş oradan.
Tamam tamam çıkıyorum şimdi.
Sen dosyaya baktın mı? Muhakkak bakmışsındır.
Baktım. Bir sosyal medya hesabından alınmış ekran görüntüleri. Aşkımla İzmir keyfi.
Bu kişiyi tanıyor musun?
Hayır. Meryem'in yanında görmedim daha önce. Sosyal medya hesaplarından da kontrol ettim ama hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Bu o.
Dur dur dur. Dur dur bekle. Bekle. Dur. Bana cevapları verebilecek tek kişi sen. Ah, ne olur gitme.